Ozan kardeşimin Ankara'dan size gönderdiği, hediye olarak gönderdiği topları sizlere takdim ediyoruz. İnşallah sizler iyi çalışarak, gelecekte Beşpınar Spor'u iyi temsil ederek, hatta Türk futbolunda birer yıldız adayı olarak çalışarak kulübümüzle en iyi şekilde temsil edeceksiniz. Bizler yöneticiler olarak Sayın Başkanımızla, Gökhan Hocamızla, Erkut kardeşimle sizlerin eksiklerini gidermeye çalışıyoruz. Devam edeceğiz. Bakın şimdi kulübümüze üç takım forma daha geliyor yeni. otuz tane eşortman siparişi verildi. Yine sponsorlarımız tarafından yine yağmurluklarla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Sizlerin eksiklerini tamamlayacağız. Tabii ki yakında A takımımızın maçları başlayacağız. Sizlerin de maçları başlayacak. Siz hocamızın vermiş olduğu talimatlara, direktiflere uyarak onun dediklerini, gösterdiklerini harfiyen yapmaya gayret edin. Futbolun olmazsa olmazı çalışmaktır. Çalışmayan futbolcu bir yere gelemez. Mutlaka örnek aldığınız abileriniz vardır Türk futbolunda. Kendinizi ona göre yetiştirin. Bu arada hem bu spor okulumuz devam ederken lütfen okullarınızı da ihmal etmeyin.